Türkiye'nin psikolojisi bozuldu. Depremler olmaya devam ederken profesörlerin açıklamaları hepimizi böyle böyle kulaklarımızı dinletiyor. Ve astrologlar da açıklamalar yapıyor. Sinem çok seversin. Hepimiz bu açıklamaları dinlerken psikolojimiz bozuldu ama kim doğruyu söylüyor, kim ne kadar haklı bilemiyoruz.
Bilemiyoruz.
Bakalım işin içinden çıkabilecek misiniz?
Türkiye'nin psikolojisi bozuldu. Deprem doğuda oldu. Tüm Türkiye'yi panik sardı. Deprem olduğu zamanlar televizyon programları üzerinden sık sık açıklama yapmaya başlayan yer bilimciler yeni depremler hakkında konuştukça ruh sağlığımız bozuldu. Can güvenliği kaygısı insanların kabusu oldu. Deprem uzmanları yanı sıra bazı reklam peşindeki astrologlar açıkladıkları tarihlerle insanları kaosa sürükledi. Türk halkında sismofobi oluştu.
İzmir Yarımadası aktif depremlerle kesilmiş vaziyette.
Psikolojik tedavilere olan eğilim son derece arttı. Halk isyan etti. Beyaz futbol sunucusu Ertem Şener ve spor yorumcusu Sinan Engin halkın sesine kulak verdi. Canlı yayında felaket tellallarına sert konuştu.
Deprem eli kulağında ne demek arkadaş? Hoca bunu anlatsın.
Delirin demek, delirin.
Bu diyor ki bir ay da olabilir, bir sene de olabilir.
Neler söyledi? Kimleri hedef aldı?
İnsanları panik atak yaptınız. İnsanlar kafayı üşüttürecek derecede öyle ağır konuşuyorsunuz ki arkadaşlar.
İşte detaylar. Türkiye günlerdir Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerle yatıp kalkıyor. Can kaybı 40 bini aştı. İnsanlar yakınlarını kaybetmenin acısını yüreklerinde hissediyor. Ateş düştüğü yeri yakar derler ama acıyı tüm Türkiye ortak yaşıyor.
Onun yanında ablası da olabilir. Aynı odada kalıyorlar. Abi gel. Gel. Kimse var mı? Fayza!
Vatandaş belediyelere binalarının depreme dayanıklı olup olmadığı konusunda bilgi almak için başvurular yaparken sismik izolatör ve karbon fiber yapılandırma gündeme geldi. Deprem Kahramanmaraş'ta yaşandı. Televizyon ekranlarında Kahramanmaraş değil İstanbul depremi konuşuldu. İstanbul depremi korkusu panik havası yaratmışken bir de üstüne İzmir gündeme geldi.
Buradan depremi üretirse 7'nin üzerinde bile deprem üretebilir ki bu bölgede özellikle yani zemin de çok iyi değil. O zaman hasar daha fazla olabilir.
Akıllara bin bir çeşit soru geldi. Amaç halkı bilgilendirmek mi, korkutmak mı, reklam yapmak mı, reyting mi?
Şimdi bu İstanbul'un güneyinden, ne kadar güneyinden geçiyor? Yeşilköy'e 8 kilometre.
Vatandaş kaygılı bir biçimde evim depreme dayanıklı mı, bir deprem olursa ailem ve ben hayatta kalır mıyım diye düşünmeye başladı. Sonu olmayan bu düşünce fırtınası insanların psikolojisini etkiledi. İnsanlarda sismofobi oluştu. Psikolojik sorunlar açığa çıktı. Psikolojik tedavilere olan eğilim had safhaya çıktı.
Dedik ya İzmit Körfezi'nin ucunda durdu yırtılma. Devam edecek.
Türkiye bu hale bir aydan kısa sürede geldi. Deprem uzmanlarından sonra sahneye astrologlar çıktı. Tarih vererek halkta daha çok endişe yaratan yıldız hareketlerinden yola çıkarak deprem olacak diyen astrologlar topa tutuldu.
İzmit olacak bakalım. Olursa merkez üssü İzmit olacak.
İnsanlar isyan etti. Sosyal medya üzerinden birbirinden karamsar yorumlar ön plana çıktı. Ne umut kaldı ne de mutluluk. İnsanlar korkudan ruh hastası olacak. Ne bu şimdi yani? Milleti iyice depresyona sürüklemek mi? Olacaksa olsun artık, yeter, korkudan bir gün kalpten gideceğiz. Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Beyaz Futbol'un duayen yorumcusu Sinan Engin ve sunucu Ertem Şener halkın sesine kulak verdi.
Deprem eli kulağında ne demek arkadaş? Bana hoca bunu anlatsın.
Delirin demek, delirin. Tımarhanelik olun demek.
Deprem eli kulağında, bu diyor ki bir ay da olabilir, bir sene de olabilir, 5 sene de olabilir, 30 sene de olabilir. Tamam da tamam söylediniz. Gidin devletin yetkilileri, yanılmıyorsam Cuma günü bu depremciler, bu hocalar, profesörlerimiz konuşacaklar.
Televizyonlardan halkı korkutucu açıklamalar yapan uzmanlara seslendi. Yeter dedi.
Deprem hocalarımız, profesörlerimize bakıyorsun. İnsanları panik atak yaptınız. İnsanlar kafayı üşüttürecek derecede öyle ağırlık konuşuyorsunuz ki arkadaşlar. Tamam yeter ya. Biliyoruz İstanbul'da da.
Bravo be Sinan abi.
Hani İstanbul'da da deprem olacak diyorsunuz.
Vallahi bravo ya. Yeter ya.
Tamam kardeşim, İstanbul'da deprem olacak, şu kadar insan ölecek, 500 bin ölecek.
Yeter ya. Tamam, önlemimizi alıyoruz.
Allah bilir kardeşim.
Tamam.
O kadar doğru bir şey söylüyor ki Beyaz TV ekranlarında gelen, meydana gelen, aman meydana gelen ne demek ya, Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Beyaz Futbol'da
Yayınlanan. Sinan abi vallahi helal olsun.
Helal olsun.
Sinan Engin öyle doğru bir şey söyledi ki.
Evet.
Bir ay mı, bir yıl mı, 5 yıl mı kardeşim, 10 gün sonra mı? Evet, deprem olacağını söylüyorsun. Bu kaotik ortamdan faydalananlar mı var?
Çok.
Mutlaka vardır canım.
Ama ne faydası var mesela bu insanlara?
Mutlaka en azından kendilerini parlatıyorlar ya bu deprem bilimciler. Onlara şimdi halk itibar ediyor. Onlardan iyi kimse bilemez ki. Adamlar yıllarca çalışmışlar, yıllarca emek, dirsek çürütmüşler, emek vermişler işlerine.
Ama hepsi aynı anda çıkıp farklı konuşuyor.
Bunlar bilse bunlar bilir diyor halk. Öyle düşünüyor. Halk kimi dinleyecek? Futbol uzmanını mı dinleyecek? Tabii ki jeoloji mühendisini dinlemek istiyor. Ama kardeşim onların da hepsi ayrı bir şey
O da doğru.
Peki bu itibar kaybına sebep olmuyor mu?
söylüyor.
Aa, yeter be diye.
Biz bunu yayınımızda bir hafta önce söyledik, hatırlıyor musunuz? Hepsi bir araya toplansın ve lütfen bir ortak açıklama yapsınlar dedik. Yani böyle hepsinin farklı açıklama yapması bizi son derece delirtti. Biri diyor ki hayır kardeşim İstanbul'da enerji daha yok.
Patlamaz, boşalmaz, deprem asla olmaz diyor. Şimdi o gece herkes diyor ki İstanbul'da deprem olmayacakmış, telefon trafiği. Ertesi sabah biri çıkıyor diyor ki kardeşim İstanbul'a büyük felaket geliyor.
Adaların güneyine dikkat edin diyor. Adaların güneyine yerde gösteriyor.
Arkasından astrologlar yürüyor. Mesela astrologlar tarih veriyorsunuz. Yani çok da astrolog arkadaşım var ama ikisine şimdi bugün mesela dün söylenen şöyle bir şey var. İkisine, üçüne, dördüne dikkat et. Dikkat et dediğin zaman seni takip edenler sana yazıyor. Neye dikkat edelim? Cevabın şu: Allah bizi doğal afetlerle sınamasın. Amin de sen benim beynimi sınıyorsun o zaman işte. Benim psikolojimi bozuyorsun. Ben de onu çünkü bir arkadaşıma atıyorum repost yapıp.
Evet.
Çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Çoğaldıkça deliriyoruz. Şu anda gece hiç kimse evinde uyuyamıyor. Yalan mı? Evi sağlam olan da uyuyamıyor. Çürük olan da uyuyamıyor. Uyuyabiliyor musun sen gece çok rahat?
Kaç tane deprem çantam var biliyor musun?
Kaç tane?
Yatağımın başucunda var. Çalışma odamda koltuğumun yanında var. Banyoda var. 3 tane deprem çantam var.
Çünkü 3 tane, çünkü niye biliyorsun?
Nerede yakalanacağımı bilmiyorum.
Çünkü o gece 3 tane profesör dinlemişindir. Kafa gitti çünkü yani.
Nerede yakalanacağımı bilmiyorum.
Arkadaşlar panik atak çok ciddi bir hastalık.
Ya banyoda yakalanırsam?
Ha en zaten korktuklarımızdan.
Evet.
Ya her yerde yakalanabiliriz. Biz şimdi burada yakalanabiliriz Allah korusun.
Ay Allah
Yolda
Allah korusun.
korusun.
yakalanabiliriz.
Ya
Yani tabii ki ama yani bir kader var arkadaşlar. Bize yazılan bir yazı var. Bunu da unutmamak lazım. Astrologlar kendi takipçilerini çoğaltmak için. Bak şimdi biliyorum bana çok kızıyorsunuz. Şimdi yazmaya başlayacaksınız. Sinem sana da yazıklar olsun. Ama kocaman bir ama var. Panik atak sadece asansörde ya da kapalı yerde kalamamak değil. Panik atak çok ciddi bir hastalık. Çarpıntın yükseliyor. Tansiyonun yükseliyor. Ne yapacağını bilmiyorsun. Gidin, hastaneler dolu. Dün bir doktora gittim. Vallahi dedi Sinem herkes göğüs ağrısıyla geliyor. Üstelik bu plastik cerrah Cem Hoca dedi ki herkesin göğsü ağrıyor, bütün kadınların.
kadınlar.
Tamamen psikolojik dedi.
Ya kadın göğüs dediğim memesine
Evet herkes dedi orası böyle dolu. Ben dedim millet bu halde hani estetik mi yaptırma peşine düştü. Yok dedi, herkeste bir göğüs ağrısı var.
kaygı durum bozukluğu bu.
Ya evet tabii ciddi bir kaygı durum bozukluğu var herkeste.
Kaygı durum.
Ciddi anlamda herkesin tansiyonu yükseliyor. Herkesin sağlık problemleri çıkmaya başladı. Yani bunu yapmayın. Astrolog sen gökyüzünü inceliyorsun anlıyorum da mesela ayın 7'sinde korkunç bir dolunay geliyor. Sonuna kadar dikkat et. E sen astrologsun, bunu yazıyorsun. Sen neye dikkat ediyorsun? Sen ne yapıyorsun, ben ne yapayım? Bana ne yapacağımı söyle. Öyle değil mi?
Aynen.
Sonra her papyon takan deprem amcaları hepiniz ayrı konuşuyorsunuz. Allah aşkına oturun, bir karar verin. Deyin ki biz insanları önce bir sakinleştirelim. Siz insanları fitilliyorsunuz.
Adaların güneyinde ya da kuzeyinde, adaların çevresinde, İstanbul'da canlı fay var mı yok mu kardeşim? Bir anlaşın ya, bir anlaşın, bir fikir birliğine varın ya. Yoksa yok, varsa var.
Biri var diyor, biri diyor ki hayır orada değil, Silivri'nin o tarafa bakın diyor. Orada diyor tehlike diyor. Öbürü de diyor ki işte Yalova civarında tehlike söz konusu diyor.
Sonra ben şuna da sinir oluyorum.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Mesela işte atıyorum tehlikeli semtler, tehlike olmayan semtler. Şimdi illaki ben atıyorum diyelim ki Ataköy'de oturuyorum, tehlikeli semt. Belki ben o dakika başka bir yerdeyim. Yani çok ince ve hassas bir çizgi bu. Lütfen bizim psikolojimizi bozmayın. Biz zaten yani her şeyden böyle inanılmaz panik olan bir milletiz.
Şimdi Sinan Engin'in söylediği bu hafta bu cuma bilim adamları toplanacak dediği konu da şu arkadaşlar. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdi. İstanbul taşınacak. İstanbul'da depreme riskli ilçeler, mahalleler <coughs> boşaltılacak. O binalar yıkılacak. Programın başından beri söylediğimiz, 3 gün evvelden söylediğimiz İstanbul'un doğusunda ve batısında yeni şehirler kurulacak. 3'er milyon nüfuslu yeni şehirler kurulacak. İstanbul tehlikeli yerler, binalar yıkılıp oralarda yeni konutlara taşınacak insanlar ve bilim adamlarına sorulacak. Hangi bölgeler, şimdi bu cuma günkü toplantıda bu deprem profesörlerine sorulacak. İşte o senin papyonlu dediğin ona sorulacak, öbürüne sorulacak, Ahmet Ercan'a sorulacak. Denilecek ki hangi semtler tehlikeli, nereler taşınması gerekir. Onlar fikirleri. Ben orada onların anlaşabileceklerini zannetmiyorum.
Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Ben zannetmiyorum. O diyecek ki Bağcılar.
Özür diliyorum. Hepinizden özür diliyorum.
Evet.
Hattımızda bu konuyla alakalı çok kıymetli bilgiler verecek biri var. Lütfen Sinem lafını unutma, sorunu da unutma.
Tamam.
Soralım. Uzman psikolog Naz Özel hattımızda.
Hı.
Bir ona soralım çünkü psikolojimiz yerle bir olmuş durumda. Ona gelen şikayetler nasıl? Gidişat nereye gidiyor? Hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Hal böyleyken tabii ki sizin gibi uzmanlardan fikir almak durumundayız. Bu kaotik ortam, insanların bu kadar paniğe sürüklendiği bir ortamda psikolojimiz nereye gidiyor? Buyursunlar.
Öncelikle merhabalar tekrar.
Merhabalar.
Ben üçüncü günden beri afet bölgesindeyim. Şu anda da Elbistan'dayım. Hem burada insan yardım hem arama kurtarma zamanından beri burada olduğum için bir psikolog olarak aynı zamanda farklı şeyleri de gözlemleme fırsatım oldu. Konuştuklarınızı da dinledim. Öncelikle astrologlar kısmı çok doğru. Şu an çok fazla yanlış bilgi var. Çok fazla hızlı tetiklendiğimiz bir durum. Özellikle deprem fobisi çok görülmeye başladı. Biraz ondan çok az bahsetmek istiyorum. Çünkü sadece deprem yaşamamız için depremi birebir yaşamış olmamız gerekmiyor. İkinci travmalar dediğimiz deprem görüntülerine maruz kalmak, çok fazla haber izlemek ya da farklı kanallardan yanlış bilgiler almak da uzun vadede bizim deprem fobisi gibi, majör kaygı bozukluğu gibi durumlar göstermemize sebep olabiliyor. Çünkü korkunun kökeninde bizim temel motivasyonumuz olayların kontrolümüz dışında gerçekleşiyor olması ve bu da bizim kontrol edebileceğimiz bir durum değil. Neler yapabiliriz dediğimiz kısımda da aslında her şeyi yapıyoruz ama görüyoruz ki bazen bu da çok önlemiyor.
Doğru.
İşte deprem çantası hazırlamak veya eğitimler almak gibi. Bunlar tabii ki kaygımızı azaltacak yöntemler. O yüzden çok kaygılanan insanlara bunları öneririm. Bir deprem çantası veya gidip bir uzmandan depremle ilgili bilgiler almak kaygı seviyesini birazcık azaltacaktır. Ama özellikle şu an İstanbul'da yaşayan hem danışanlarım, hem arkadaşlarım, hem ailem, aile üyelerim de orada. Onlardan da çok duyuyorum. Şu an artık evlere girmek istemiyorlar. Böyle bir durumda da neler yapılabileceği konusunda bir uzmandan destek almaları gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu korkular eğer, çünkü korku dediğimiz şey bizim şu an çok göremediğimiz, bilemediğimiz, her an karşımıza çıkacak bir durum olduğu için bununla ilgili ben önlemimi aldım, çok rahatım diyebileceğimiz bir durum yok.
Doğru.
O yüzden eğer bu durum çok fazla rahatsız ediyorsa, az önce sizin de söylediğiniz gibi bedensel belirtiler, başka neler var bedensel olarak? Titreme, çarpıntı, terleme, uyku bozuklukları, iştah bozuklukları, nefes darlığı, bunun gibi tepkiler.
Tansiyon.
Evet, böyle durumların ileride bize daha büyük bir sorun çıkarmaması adına yakınlarınızla konuşabilmek, bazen ben de çevremden çok duyuyorum. Yok yok söyleme şimdi öyle, çekme ya da ay dur ondan bahsetme diyoruz ama konuşmamız gerekiyor.
Hı.
Duygularımızı, hislerimizi, korkularımızı anlatmamız gerekiyor.
Bir de bu sosyalleşme isteksizliği oluyor.
Bir yandan,
Bu da deprem korkusu bunu da tetikler değil mi?
evet.
İnsan kendini izole etmek istiyor çevresinden, içine kapanıyor.
Tabii ki sismofobinin belirtilerinden biri de odur zaten.
Öyle mi?
İzole demek. Sosyalleşme isteğinin azlığı, güvensizlik nedeniyle aslında plan ve faaliyetleri de çok değiştirmek, ertelemek, olayla ilgili ruminasyon, böyle yenilenen düşünceler, ya olursa, şu an şöyle olursa ne yaparım, böyle olursa nereye giderim.
Durdurmak.
Bir yandan da sevdiklerimiz var aynı zamanda bu risk altında olan, onlar için de ekstra bir kaygı duyuyoruz.
Evet.
Tabii.
Ve yetişkinlerde aşılmayan fobiler bir süre sonra kronik durumlar haline gelebiliyor. Evet, çocuklar biz bunu oyunlarla, etkinliklerle, oyun terapileri, çünkü çocuk biz nasıl anlatarak aşıyorsak çocuk da oyunla aşıyor aslında korkusunu.
Doğru.
Yetişkinlerde kalıcı olma tehlikesi daha mı fazla korkuların çocuklara nazaran?
Evet.
Daha aklı başında tabii ki.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Yetişkinler daha ama unutmuyor.
Daha aklı başında yetişkin, daha gördüğünü unutmuyor. Ama çocuğa bir dondurma, bir oyuncak veriyorsun, unutuyor. Ama yetişkine sen ne anlatırsan anlat, yetişkinin hafızasında sadece gördüğü kalıyor.
Şimdi benim mesela çalışma odamda bir deprem çantası bulundurmam, yatak odasında bulundurmam, banyoda bulundurmam normal mi değil mi?
Unutur mu ya çocuk?
Şu an saygın <clears throat> zaten sismofobi içinde korkunun farklı kişilerde farklı ölçülerde olması. Eğer siz korku ve kaygı durumu biraz daha üst yaşıyorsanız bilinç olarak, olarak
Benim psikoloğa gitmem lazım.
Tabii.
rahatlatabilmek için
Ya.
Baksana.
Peki Naz Hanım, sizin şöyle bir tavsiyeniz var mı? Mesela biz de yapıyoruz bunu. Çok deprem görüntüleri, çok deprem yaşantıları, depremden kalan tüm kalıntıları aslında ekrana tekrar tekrar veriyoruz.
Heh.
Bu psikolojimizi ne yönde etkiliyor? Yani onunla bilinçleniyoruz ama bir yandan da kaotik bir görüntü.
Henüz travma sonrası stres bozukluğu boyutuna gelinmedi ama şöyle bir örnek verebilirim. Travma, birincil travmalar dediğimiz travmaya direkt maruz kalmış insanların yaşadığı durum. Bizim şu an o haberlere bakarken, Twitter'a bakarken, programlar izlerken gördüğümüz görüntüler de aynı depremi yaşayan insanlarla birebir olmasa bile çok yakın seviyede bizde travma yaratıyor. Ve biz de akut dönem geçtikten sonra bir süre sonra travma sonrası stres bozukluğu belirtileri gösteriyor olabiliriz.
Doğru.
Ben bölgede olduğum için, internetim de çok olmadığı için uzun süredir çok haberleri ve aslında gündemi takip edemiyorum. Olayın içindeyim ama gündemi takip etmediğim için inanın burada çok daha sakin, daha soğukkanlı çalışabiliyorum. Ama ne zaman gündemi takip edip o görüntüleri tekrar tekrar izlediğimde kaygı bozukluğunun birçok belirtisini hissediyorum. Ama bir yandan da çok insani olarak o görüntüleri görüp o insanların kurtuluşunu ya da güvenli bir yere alınışını, onların acısını paylaşmak için bu kadar çok izliyoruz aslında.
Peki psikolog hanım, yetişkinler için ne önerirsiniz? Ne yapmak lazım bu korkudan kurtulmak için? Pratik bir yolu var mı? Pratik bir yolu var mı?
Tabii ki çok böyle pratik bir yolu yok ama şunları önerebilirim. Yani hepimiz insanlarımıza veya burada ikinci şekilde maruz kalmış insanlara önerdik.
Yok dedi bak.
Birincisi, profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Sadece gidip ben bu durumdan çok kaygılanıyorum ve bu benim artık işlevselliğimi, gündelik hayatımı sekteye uğratmaya başladı demek çok normal. Öncelikle bunu bir aklımızda tutmamız gerekiyor. Deprem hakkında doğru bilgiler edinmek çok önemli. Şu an sizin söylediğiniz çok fazla uzman, çok fazla uzman olmayan, çok fazla bilgi olduğu için kendinize güvendiğiniz bilgisine, bilgi birikimine.
Tam burada sormak istiyorum. Uzman dediniz. Çok fazla uzman. Deprem profesörlerin, deprem uzmanlarının psikolojisi yerinde mi acaba sizce? Bir uzman olarak ne diyorsunuz?
Bence bu depremi daha önce aslında Bu bilimsel bir herhangi bir konuma, yıldıza bakmıyorlar. Bilimsel bir şey ve bunun önüne geçim olmak, zamanında uyaramamış olmak elbette ki biraz kötü hissetmelerine sebep ki kendileri de bunları zaten bekliyorlar. Ama biz de doğru yolu bulup bilip insanlara ulaştıramadığımızda biz de çok üzülüyoruz. Deprem hakkında doğru bilgiler edinmek çok önemli. Bir uzman çok önemli. Yani bir psikolog veya bir siz
Çok doğru.
Hepsi farklı bir şey söylüyor.
veya bir
Bazısını dinleyince de sanki toplumu korkutmak için konuşuyorlarmış izlenimi oluşuyor bizde. Hele bir tanesi Ahmet Ercan dedi ki korkunuzu bana yazın. Enkaz altından çıkarılan depremi yaşayan insanlar, korkunuzu bana yazın.
Gördüm. Çok talihsiz bir cevap olmuştu o da. Ama böyle bir durumda çok fazla, o da onu dedi. Bir de biliyorsunuz ekonomik krizde de Covid'de de böyle büyük kitlesel durumlarda maalesef hepimizin arkadaş ortamında, dışarıda, iş yerinde hep o konuyu konuşuyoruz.
Doğru.
Bu konu konuştukça çok farklı bilgiler. O yüzden eğer gerçekten etkilendiğinizi psikolojik anlamda düşünüyorsanız bu haberlere bakmamak veya o konu konuşulduğu zaman birazcık uzaklaşmak sizi ilgisiz, duyarsız, vicdansız biri yapmaz. Çünkü sizin de psikolojiniz çok önemli. Siz sağlıklı kalırsanız yakınlarınıza destek olabileceksiniz, çocuklarınıza da öyle.
Doğru.
Doğru. Peki.
Ben zaten... Hı? Buyurun.
Peki çok teşekkür ediyoruz Naz Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kıymetli bilgileriniz için sizlere de kolaylıklar
Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
diliyoruz. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun. Sağ olun.
Kolay.
Sağ olun. Şimdi